Evet, şimdi şöyle bakıyoruz. Burası İzmir Şehir Hastanesi'nin otoparkı. Otoparkın belki yarısı bomboş. Şimdi şöyle baktığımda dikkatimi çekti. Sadece hastaneyi merak edip gezmeye geldim. Dışarıda neredeyse katlara bile arabayla çıkacakmış gibi her o bütün yasak olan yerde her yere park edilmiş. Fakat otoparkın yarıdan fazlası bomboş. Evet, sağ tarafı şöyle baktığımız zaman birazdan da dışarıyı çekeceğim. Dışarıda ne kadar yasak denilen, park edilmemesi gereken yerler dediğimiz her yer araba kaynıyor. Neredeyse ellerinden gelseler kata bile arabayla çıkacaklar. Şimdi şöyle bakıyorum bu taraflarda. Şimdi bu taraflarda birkaç sıra birazcık dolu gibi. Şöyle baktığımda sol tarafın kapı çıkışına bir rağmen olmasına rağmen boş. Şurada iki sıra da biraz bir araba var. Bakın burada da aynı şekilde sıralar bomboş. Çok güzel bir otopark, çok güzel bir sistem, tertemiz bir otopark. Fakat bizim toplumumuz her zamanki gibi dışarıda yaya yolu, acil yolu, her yeri de araba kaynıyor. Şimdi ben şuraya bakacağım şimdi. Evet, evet. Evet, burada yine düzenli bir otopark var. Burası dolu. Artık ben yanlış bir manevra yaptım. Evet. Şimdi burası da poliklinikler bölümü. Evet, ne kadar yasak yer var her yer araba kaynıyor. Aşağıda yollar da aynı şekilde. Aşağıdaki yollarda da aynı şekilde. Her yer araba kaynıyor. Otoparkımız bomboş. Şöyle bakacağım. Şimdi burası poliklinikler bölümü. Buraya tek yön olarak vermişler. Yan taraflara vermişler.
Şöyle baktığımızda herkes medeniyetten, teknolojiden, sistemden bahseder. Sisteme uymayanlara kızarız. Fakat şuraya baktığımız zaman da otoparktan daha çok araba var deseniz yeri var. Acil tarafı da aynı şekilde her yer, bütün yasak olan yerler araba kaynıyor. Hastanemiz İzmir'e hayırlı olsun.